Bu devran dönecek. Siz her zaman devletin tüm olanaklarını, yargıyı böyle avucunuzda yönetemeyeceksiniz. Emin olun, emin olun, ahdolsun ki bu devran döndüğünde, siz iktidardan indiğinizde kurduğunuz bu kumpas davasının hesabını yargı önünde vereceksiniz. Siz vereceksiniz bunun hesabını. Ya şunu, şunu unutmayın. Bu dava, bu dava IŞİD'in intikamını alma davasıdır. IŞİD'in vekaletini yürütme davasıdır. Siz bizimle neden oturdunuz? Madem ki halkı isyana teşvik etmiştik. Hani öyle iddia ediyorsunuz ya, Dolmabahçe'de niye oturduk? Başbakanınızla niye görüştük? İmralı'ya neden heyetimiz gitti? Bunun cevabı var mı sizde? Çünkü devran döndü. Devran döndü. Siz H D P'nin güçlenmesiyle, barajı aşmasıyla iki bin on beşten sonra H D P'ye IŞİD'in intikamını almak için bu davayı devreye soktunuz. Siz şunu unutmayın. Hanginiz doğru söylüyor? Genel Başkanınız Erdoğan dün daha geçenlerde elli üç kişi dedi. Siz demin otuz yedi dediniz. Başka bir sözcünüz kırk üç diyor. Yasin Börü dışında tek bir isim biliyor musunuz? Telefonunuza bakmadan söyleyin. Gelin Hodri meydan. Gelin söyleyin. İşte burada tweet diyorsunuz. Evet, bir tweet atılmış ortada zaten. Bu tweetle yargılama yapın. Gelin. Gelin eğer gerçekten adalete inanıyorsanız bu tweetle yargılama yapın. Bu tweet Strasbourg'dan döndü. Büyük daire dedi ki bu tweet içeriği suç değildir.